Arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere İstiklal Marşı'nı ve onun anlamını okuyacağım. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Mehmet Akif Ersoy Türk milletine seslenir. Bağımsızlık, vatan tehlikededir ama milletin moralinin yüksek, yüksek olması gerekmektedir. Bağımsızlığımızın, vatan bütünlüğümüzün tehlikede olduğu bu dönemde milletçe inancımız tam ve moralimiz yüksek olmalıdır. Vatan üzerinde en son ocak tütene kadar, yani son fert bile hayatta kaldığı müddetçe Türk milleti bağımsızlık adına mücadele edecektir. Ve bağımsızlığımızın simgesi olan bayrak Türk milletinin sonsuza kadar üzerinde dalgalanmaya devam edecektir. İkinci kıta. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Şair bu dörtlükte bayrağı kişileştirmektedir. Ona göre bayrağımız kaybedildiğinde bayrak dalgalanmayacağı için Türk milletine karşı kızgın bir çehreye bürünmüştür. Şair ise Türk milletinin bunu hak etmediğini belirtiyor. Çünkü Türk milleti bağımsızlık ve onun simgesi bayrak uğruna çok şehit vermiştir. Egemenliği mutlaka Allah'a iman eden, tapan Türk milletinin hakkı olduğunu hayk. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben demiş inler aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Şair bu Türk milletinin vatanına ve bağımsızlığına göz diken tüm düşman güçlerine, emperyalist güçlere karşı seslenmektedir. Türk milletinin tarih boyunca bağımsız olduğunu, kimsenin egemenliği altına girmediğini söylemektedir. Bağımsızlığa göz diken düşman karşısında hiçbir engelin Türk milletini durduramayacağını haykırmaktadır. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Şair bu dörtlükte de Türk milletine moral vermek istemektedir. Bağımsızlığımıza kasteden düşmanlar çok güçlüdür. Zamanın en modern silahlarıyla ülkemize gelmektedirler. Türk askerinin bunlar karşısında donanımı, askeri gücü daha zayıftır. Ancak şair Garb'ın batılı düşman güçlerinin büyük gücüne karşı Türk milletinin buna üstün gelecek bir imana sahip olduğunu belirtmektedir. Batı, şairin tek dişi kalmış, zayıflamış bir canavara benzetilmekte, bunun bir köpek gibi ulumasının korkulacak bir şey olmadığını belirtmektedir.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Şair Türk milletine, Türk askerine seslenmektedir. Düşmanın sebepsiz, alçakta saldırılarına karşı yılmadan mücadele etmesini istiyor. Çünkü Allah Kur'an'da kendisine inanan Müslümanlara yardım etmeyi vaat etmiştir. Ve Allah'a iman eden Türk milletine zafer er geç gelecektir. Bastığın yerleri toprak diye geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Şair bu dörtlükte de milletine seslenmektedir. Üzerinde yaşadığımız bu topraklar alelacele bir toprak parçası değildir. Vatan topraklarının altında sayısız şehit yatmaktadır. Bu toprakların düşmanlar tarafından çiğnenmesi şehitlerimizin ruhunu incitecektir. Milletimiz bu bilinçle vatana sahip çıkması gereğini Türk milletine bildirmektedir. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda, fışkıracak topsa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Şair bu dörtlükte de milletine seslenmektedir. Vatanın toprağı şehit kanlarıyla doludur. Vatanı anlamlı kılan da budur. Allah canımı da sevdiğimi de benden alsın ama beni vatanımdan ayrı kılmasın sözleriyle vatan sevgisini dile getirmektedir. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerim dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Şair bu dörtlükte Allah'a yakarmaktadır. Öldüğünde ruhunun Allah'tan isteği, vatanın kutsal mabetlerine yabancılığın, düşmanların kirli elleri değmesin. İslam dinine şahitlik eden ezanlar ebediyen yurdumuzda okunsun. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşı. Her cerihamdan ilahi boşanıp kan yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükseklere arşa değer belki başım. Ruhunun bu dileği yerine getirildiğinde, yani vatan bağımsız olduğunda mezarımın başında bir taş varsa bu sana bir kez şükür secdesi yapacaktır. Ve bir şehit olarak ölmüşsem yaralarımdan sevinçle kanlı yaşlar boşanır. Bu sevinçle, huzurla ruhum yükselir ve göğün en yükseğindeki noktasına cesedim ulaşır. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Son kıtada şair Türk bayrağına sesleniyor. Bağımsızlık kazanılmış, vatan düşman işgalinden kurtarılmıştır. Bayrak yine eskisi gibi tüm şanıyla dalgalanmaya devam edecektir ve bayrağımız uğruna döktüğümüz kanlar helaldir.
Özgürlük hür yaşamış bayrağımın, Allah'a iman eden Türk milletinin hakkıdır. Arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Ve size şunu söyleyeyim. Eğer 6. sınıfsanız ve hocanız sizden ödev olarak bunu istediyse, yani İstiklal Marşı'nın anlamını ezbere, mesela atıyorum ben 6. sınıfım ve hoca attım 6. kıtayı dedi. 2, 3, 4, 5, 6. Bu kıtayı ezbere ezbere okuyorsunuz. Ve size bir yardım lazım. Buradan videoyu zaman zaman durdurup oradan şey yapabilirsiniz, yani buradan yazabilirsiniz. Çünkü ben de bir siteden aldım bunu. Bence bayağı da şey anlamı, yani insanın içini içini şey yapıyor. İçine bir çiçekler açmasını sağlıyor ve vatanımızın ne kadar zor kazanıldığını, ne kadar zor alındığını gösteriyor.